Kendim yapmış. Bunu kendim yapmış.
Bence söylemiştir.
Kızlar otuz beşlik aldım ama nasıl çok içemiyorsunuz zaten dedim. Gerekirse söyleriz ekstradan bir yetmişlik falan.
Yok canım, ne yaptın, yeter o bize. Gülşen iki duble içer. Ben tek dublede kalırım. Bu kez zaten koklayarak sarhoş olanlardan.
Ben bir otuz beşlik rakı daha söylüyorum. Bir şey isteyen var mı?
Aa yetmişlik söyle.
Bir ada söylesene ya, cila yok.
Abi bir saniye, bir dakika abi, bir dakika.
Ben tekile istiyorum.
O zaman bir tane yetmişlik rakı söylüyorum. Dört tane bira.
Sekiz.
Hadi hoş geldiniz o zaman. Oh.
Dur önce bir selfie çekelim bak sofra bozulmadan, rakılar içilmeden. Senin telefonunu iyi çekiyor, sen ver Gülşen.
Ama bak selfie, selfie'den sonra bir daha oynamak yok telefonla.
Tamam ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gülşen var ya yılan gibi çıktı, bakar mısın?
Tamam tamam hadi yeter, bırak artık telefonu.
Tamam bunu Instagram'a koyayım bir saniye.
Tamam ama son. Ondan sonra bırakıyorsun.
E yeter ama.
Tamam ya.
Çok çirkin çıkmışım ya. Siz niye koydunuz bu fotoğrafı?
Ya üf, Gülşen saçma çok güzelsin.
Oğlum bu kim bu?
Ne alakası var? Bak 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 ne çalıyor bak.
İkiye mi geçtin? Gülşen Style'a.
Ne oldu?
Gözünü seveyim Gülşen açma şöyle alak şarkılar bu gece ya. Melankoli melankoli içimiz şişti.
Ciğerimi mi bırakayım masaya? Onu mu istiyorsun ya? Ciğerimi mi bırakayım masaya? Kapatın şunu Allah aşkına, hadi böyle neşeli neşeli.
Biraz eğlenceli.
Hadi böyle oynak oynak hadi.
Kimseye etmem şikayet.
Humus yıkılıyor.
Hande.
Yıkılıyor.
Kendi yapmamış.
Bir dakika bir dakika. Bir şey soracağım.
He canım.
Ne oldu senin eksten haber var mı?
Yok canım, ne haberi olsun. Ex'ten falan haber yok da yani gerek yok zaten.
İyisin yani.
İyi, bomba gibi. Valla özgürlüğümün tadını çıkartıyorum. Herkese tavsiye ederim kızlar. Çok iyiymiş ya. Yani böyle üzerimden yük kalkmış gibi. Cuma, cumartesi böyle kop kop alem, kırmızı ruj falan. Bence çok iyi. Bence içelim. Özgürlüğü içelim. Ben bu durumu bence hak etmiyordum. Ya bu bana yapılacak bir şey değildi. Bir yandan da çok özlüyorum hala ya.
Daha ilerini hak ediyorsun.
Yok, yok bitti artık. Bir ben o sayfaları kapattım.
Şu çocuğa bir baksana.
Tatlıymış.
Kim bu?
Ofisten arkadaşım Murat, otuz üç yaşında, bekar.
Canım ya.
Gülşen senin iş güç ne oldu ya? Bir ara bir sıkıntı vardı.
Allah aşkına iş güç konuşmayalım ya. İçim şişti içim. Ağzımda da peynir var zaten. Kafamı dağıtmaya geldim. Dağıtacağız kızlar. İş güç hiçbir şey konuşmayacağız. Sanki şirketi ben kurtaracağım. Sabah altıda gün doğmadan horozlar daha bağırmadan ben oradayım.
Hayat boyu aynı kişiyle dost kalamıyorsun ki. Zor yani. Birileri çıkacak.
Abi. Beni çok kırdı. Yani beni gerçekten çok kırdı. Ama ne yapacaksın? O kadar sene geçirdik yani, iyi kötü. Arkasından kesinlikle kötü konuşamam. Çok samimi söylüyorum. Katiyen kötü konuşmam. İnşallah çok mutlu olur. Muhteşem bir hayatı olsun lan. Valla. Ben var ya, ben bana attığı o kazı, o adamın bana attığı kazı hayatım boyunca unutmam. Sen git bir kız bul, hemen on senelik kankanı, anın. Sen böyle şerefsiz bir adamsın.
Şerefsiz.
Sen alçak bir adamsın.
Al. Burcucuğum.
Tatlım, şimdi lafı değiştirme canım benim. Furkan'la aranızda ne var?
Ya yok bizim aramızda bir şey. Kankayız biz.
Tatlım neyin kankası bu?
Ya şöyle söyleyeyim ben sana. Issız bir adaya düşsek, beş sene yalnız kalsak yine bir şey olmaz bize. O kadar yakın arkadaşız.
Canım bu böyle kanka ayakları bana biraz şey ayağı geliyor. Şimdi ben tam bir hanımefendi olduğum için o kelimeyi kullanmayacağım ama sen anladın.
Göt ayağı.
Duydun, o hanımefendi olmadığı için bunu söyleyebiliyor.
Abartıyorsun. Ya böyle bazen gelirken çalışırken geliyor yanımdan bir tane makas alıyor böyle. Öyle yapıyor. Sanki böyle elektrik akımı herkes çarpıyor yani. O kadar böyle güzel ki çok fena bir şey.
Yani modada, reklamda, içinde görsel sanatın olduğu birçok sektörde bu kadar metalaştırılıp objeleştirilmesine inanılmaz karşıyım.
Abi dizilerde de öyle. Yani bütün dizilerde kadınların hepsi sıfır beden. Başrol, yan rol hepsi ne görürsen incecik yapılı kadınlar, oyunculuk, yetenek falan hak getire hepsi ikinci planda. Güzel sen çat başrolü kapıyorsun. Böyle saçmalık mı olur ya?
Şimdi o Türk kahvesinin telvesi var ya dibinde. Onun üzerine bir çay bardağı kadar falan, çay bardağı soda ekliyorsun. Haftada bir böyle masaj yaparak böyle kaz ayaklarına sürüyorsun. Kırışık mırışık kalmıyor.
Aşkım soda ne kadar?
Bir çay bardağı.
Bir çay vardı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya selülite falan efsane.
İyi gidiyoruz.
Ben arada bir tane bira içeceğim. İsteyen var mı?
Ya Burcu bira falan alma ya. İçme şimdi. Karıştırma bak. Mideyi sonra mahvedeceksin. Uğraşacağız. Boş ver.
Ya ne olacak? Yılların rakı içicisiyiz Allah aşkına ya. Yapmayın böyle şeyler. Ne olacak? Saçmalamayın.
Gecenin demine, gelenin şerefine, gidenin gelmişine, geçmişine.
Gelmişine, geçmişine.
Ne oldu Burcu ya?
Kusacak.
Karıştırdı.
Ben demedim mi? Demedim mi ben? Demedim mi?
Bire içti.